Arkadaşlar bugün Özlem'in videosunda ben varım çünkü Özlem sürekli oyuncakları açıyor. Bugün Özlem'i çıldırtacağım. Sana bir sürprizim var, hazır mısın?
Hazırım.
Ne yapıyoruz bugün biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Bugün Labubu açıyoruz ve içinden çıkan Labubu'yu yakacağız.
Onu takipçime hediye edeceğim.
Hazır mısın? Hayır, ben bunu yakacağım.
Hayır.
Arkadaşlar siz bıkmadınız mı oyuncak açmaktan ya?
Buramıza geldi ya.
Bir de secret çıkıyor bu.
Takipçime hediye edeceğim. Vallahi yapma ya.
Hayır hayır, gel yakalım. Tamam, ben hediye edeceğim bir tane söz.
Söz mü? Beğenip abone olursanız Mert tam beş takipçime Labubu hediye edecek. Söz.
Aa! Lan secret çıktı.
Hayır Mert, bu çok güzel.
Oha, harbi çok güzelmiş.
Yakmayak lan bunu.
Secret Labubu gidiyor. Bir dakika lan, ne oldu buna? Kel Labubu oldu arkadaşlar, şuna bakın. Oo! Oo! Arkadaşlar tüylerini kısalttık, tıraş ettik Labubu'yu. Kel Labubu oldu.
Sonuç ne?
Oo! Elim yandı.
İstedim ya.
Geri zekalı bu çocuk.
Aman aman, nerelere geldik? Tamam tamam yeter. Sön artık. Arkadaşlar Labubu'nun son hali. Gördüğünüz gibi. Şimdi bak, duyar kasmayın yorumda. Onu bulamayanlar da var falan filan deyip yazmayın. Biz size vereceğiz. Sorun yok. Özlem bir tane Labubu sözü verdi.
Bir değil, dört tane küçük, bir tane dev labubu.
Göndereceğim. Tamam. Hadi ben kaçıyorum.
He.